Kay birazcık bu tarafa. Tamam. Yakan çok kötü. Bir de hep aynı gömleklesin. Niye acaba?
Pideyi çekemedik zaten. Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün evde Kinder Sürpriz nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bomba bir tarif daha geliyor. Bu tarifi de çok istemiştiniz. Başta malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerim sadece bu kadar. Şimdi başta tadım yapacağım. Size kıvamını göstereceğim Kinder Sürpriz'in. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Şöyle elimde iki tane Kinder Sürpriz var. Bunların kıvamını göstereceğim. Tadımını yapacağım. Başta bunu açacağım. Bunu sizin için açıyorum. Bunu kendim için. Bakalım hangi oyuncaklar çıkacak onu da merak ediyorum. Şöyle açayım başta kıvamını göstereyim. Şöyle tutuyorum ve şöyle ikiye ayrılıyor. İçi beyaz çikolata, dışı da sütlü çikolata gördüğünüz gibi. Şekil muhteşem. İçinde de şöyle gördüğünüz gibi oyuncak çıkıyor zaten. Şöyle bir tane başta tadına bakıyorum. Hmm. Böyle beyaz çikolatayla sütlü çikolata birleşince gerçekten böyle çok lezzetli bir çikolata ortaya çıkıyor. Çok lezzetli bir tat ortaya çıkıyor. Hmm. Çok iyi. Çok lezzetli gerçekten. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Şimdi oyuncağını da çok merak ediyorum. Şöyle açayım. Bunu sizin için açmıştım. Şöyle göstereyim. Böyle çocukluğumuza dönelim biraz. Şunu böyle yapmaya çalışayım ben. Şu sarıyla kırmızıyı birleştirelim şuradan. Şu şekilde birleşmiyor tabii. Başta şu ikisini birleştirelim. Şöyle şuradan. Şu şekilde oldu görüyorsunuz. Şimdi de kırmızıyı birleştireceğim. Şöyle tutuyorum ve birleştiriyorum. Şöyle üstten geçirelim. Aynen bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bir motor. Bunu kenara alıyorum. Şimdi benim için olanı açacağım. Bakalım bendekinde ne çıkacak. Gerçekten böyle heyecanlı oluyor zaten bu. Bunu yaparken böyle büyük keyif alıyorsunuz. Çikolatasından fazla böyle çocuklar genelde bunun içerisinden hangi oyuncak çıkacak onu çok merak ediyorlar. Bu da benim içindi. Bunun içinde de böyle aslan çıktı. Herhalde aslan. Yani aslan gibi duruyor. Aslan ve yavrusu şu şekilde göstereyim. Şimdi bunların hepsini toparlıyorum ve tarifin yapılışına geçiyorum. Şimdi kendimize kalıp yapmamız gerekecek. Kalıp için de şöyle elimde bir jet. Neydi la bu? Şöyle streci tutuyorum. Yumurtayı üzerine ekleyeceğim ve bunu tamamen kaplamanız gerekecek. Böyle her tarafını biraz da pürüzsüz olması gerekiyor. Pürüzsüz olması için şöyle gerdirmeniz gerekecek ve istediğimiz gerginliğe ve pürüzsüzlüğe ulaştığı zaman şuradan böyle bıçakla yarmanız gerekecek. Şöyle tutuyorum ve bıçakla kesiyorum. Kendime doğru çekiyorum. Arda kalan şu uç kısımlarını şöyle bir tarafta toparlıyorum. Böyle yarım kısmı, yani şu kısmı pürüzsüz olması gerekiyor. Aynen gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor. Üst taraf pürüzlü olabilir, sıkıntı yok. Biz yarısını kullanacağız kalıp olarak. Bu bizim için yeterli ve bunu kenara alıyorum. Aynısını buna da yapacağım. İki yumurtayı bu şekilde şekillendirdim. Görüyorsunuz ikisinin böyle ön yüzü böyle pürüzsüz. Buralarda sıkıntı yok. Bu şekilde olabilir. Şimdi bunu buzluğa ekliyorum. Biraz dondurmak gerekiyor. Yani biraz soğutmak gerekiyor daha doğrusu.
Ve iki yumurtayı da ekliyorum. Bir sonraki tarif için böyle size bir ipucu olsun. Kapağını kapatıyorum. Yumurtaları soğumaya aldık. Biz de diğer işlemleri yapacağız şimdi. Şimdi elimde böyle bir beyaz çikolata var. Diğer yanda gördüğünüz gibi sütlü çikolatam var. Bunların ikisini ayrı ayrı kademeli olarak eriteceğiz bunları. Benmari usulü eriteceğiz bunları. Başta beyaz çikolatayı eriteceğiz. Başta beyaz çikolataları ufak parçalara ayırıyorum. Şimdi bunları artık benmari usulü eritmeye geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Altını mümkün mertebe en kısa alıyorum ve tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine kaynamış su ekliyorum. Üzerine borcam ekliyorum. Şimdi de üzerine beyaz çikolatayı ekliyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey, şöyle suyu göstereyim. Suyun borcama değmemesi gerekiyor kesinlikle. Eğer borcama değerse çikolatalarımız böyle diptekiler pişecek. Çok fazla pişecektir ve bu sefer de çikolatalarımız yanacak ve pütür pütür olacak. İstediğimiz kıvama gelmeyecek, akışkan bir kıvama gelmemiş olacak. Aynı şekilde ocağın altını böyle çok kısık açmanız gerekecek ve sürekli karıştırmanız gerekecek. Karıştırmazsanız yine diptekiler fazla pişmiş olacak ve bu sefer yine yanacak ve istediğimiz kıvamı yine elde edememiş olacağız. Zaten göreceksiniz çikolatalar çok kısa bir süre içerisinde zaten eriyecektir. Çikolatalarımız görüyorsunuz eridi. Ufak tefek parçacıklar kaldı. Şimdi de içerisine gördüğünüz gibi içerisine sıvı yağ ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Bu sayede sıvı yağ ekledikten sonra böyle daha akışkan olacak. Böyle çok da akışkan olmaması gerekiyor. Tam böyle orta kıvamda olması gerekiyor. Sıvı yağ ekler eklemez bunun altını kapatıyorum. Şu kıvama bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel oldu ya. Şuna bakın. Şimdi buzluktan yumurtalarımı çıkaracağım ve bunun içerisine batıracağım. Şöyle dondurucu sprey var. Bunu kullanmaya da bilirsiniz. Ben biraz hızlandıracağım donmasını. Bunu metroda bulabilirsiniz. Ben bunu metrodan almıştım. Şöyle buz gibi olmuş yumurtamı şu şekilde çikolataya batırıyorum. Böyle yarım küre halinde batırmanız yeterli olacaktır buna zaten. Batırdıktan sonra şöyle kaldırın. Fazla çikolatası zaten akacaktır. Yumurta soğuk olduğu için zaten çikolata hemen donacaktır. Dediğim gibi bu spreyi kullanmanıza gerek yok ama ben şöyle spreyden sıkayım. Şöyle donmasını hızlandırıyorum. Dediğim gibi bunu kullanmanıza gerek yok ama ben hızlandırdım bir parça. Gördüğünüz gibi tam istediğim kıvamda yarısını beyaz çikolataya buladım ve bunu şimdi şöyle yapacağız. Şöyle bir bardağım var. Bardağın üzerine ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi aynen bu şekilde. Bunu kenara alacağım. Diğerini de aynı şekilde batırıyorum. Sistem aynen bu şekilde, gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyorlar ya. Şimdi bunu tekrardan buzluğa atacağım. Diğer siyah çikolatayı, yani sütlü çikolatayı eriteceğim. Şimdi dediğim gibi bunu buzluğa veriyorum. Şöyle bunları dikkatli bir şekilde eklemeniz gerekecek. Hasar görmesin, sağa sola çarpmasın. Şöyle kendisine yer açtım ve bu şekilde ekliyorum. İki tane de sütlü çikolatam var. Bunları da ince ince doğruyorum.
Şimdi de diklemesine doğruyorum. Bunu da beyaz çikolatada olduğu gibi yine aynı şekilde benmari usulü eriteceğim. Aynı şekilde sütlü çikolatayı da ekliyorum. Çikolatamız erimeye başladı. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Taldirine buradan teşekkürlerimi borç bilirim. Kendisi kanalında beni sürekli paylaşıyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Çikolatamız hemen hemen eridi. Ufak tefek parçacıklar kaldı. Şimdi bunun içerisine yine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim. Böyle sıvı yağımdan bir tatlı kaşığı kadar ekliyorum ve bunu iyice karıştırıyorum yine. Bu da tam istediğimiz kıvama geldi. Çok iyi oldu. Şimdi bunun da altını kapatıyorum hızlıca. Şimdi buzluktan tekrardan yumurtalarımı çıkaracağım ve buna batıracağız. Şuna bakın, beyaz çikolata nasıl da donmuş buzlukta. Çok güzel olmuş, tam istediğimiz kıvamda. Şimdi aynı şekilde sütlü çikolataya batırıyorum. Şöyle hızlı olmamız lazım burada. Böyle iyice her tarafına yedirip hızlıca kaldırıyorum ve burada yine aynı şekilde üzerine sprey sıkıyorum ben. Evet, muazzam oldu. Bunu hızlıca yine tekrardan buzluğa atıyorum. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. İkisini de buzluğa attım ve kapağını kapatıyorum hızlıca. Tam tamına yarım saat bekledi buzlukta. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şunlara bakın ya, çok güzel duruyorlar. Şimdi yapacağımız işlemi gösteriyorum. Şöyle bunları tutuyorum. Kendiliğinden çıkacaktır zaten. Şöyle kenarlarından tabii dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle ufaktan ufaktan açmaya çalışıyorum bunu. Yumurtayı dışarı çıkarmamız gerekiyor burada. Kenarlarından hafiften bir boşluk yaratıyorum. Ve rahat bir şekilde yumurta dışarı çıkabilsin diye. Yani yumurtaya burada hafiften yol açmanız gerekecek. Burada yalnız çok çekiştirmeyin. Çok çekiştirirseniz bu sefer çikolatanız kırılır. Ve şimdi yumurtayı şöyle çıkarıyorum dikkatlice. Şuna bakın ya, çok güzel oldu ya. İşte olay budur. Şimdi de jelatininden, Allah gidiyordu. Şimdi de jelatininden çıkaracağım bunu. Onu da çıkarmak inanılmaz basit. Şöyle tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Bu kadar basit ya. İşte olay budur. Bir katını yaptık. Şimdi diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Bunu hızlıca buzluğa atacağım bu arada. Evet, bunu da çıkardık. Hiçbir sıkıntı olmadı. Çatlama kırılma olmadı. Bunu da aynı şekilde buzluğa atıyorum. Tam tamına on beş dakika bekledim. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şimdi bunların şu kenarlarını eriteceğiz ve birbirine monte edeceğiz. Yani birbirine yapışmasını sağlayacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Tavada şu kenarları çok az ısıtmamız yeterli olacak. Böyle üç dört saniye daha sonra yapıştıracağız. Yani çikolata bir parça eriyecek ve birbirine yapışacak. Ocağın altını yakıyorum. Bunu en kısa getiriyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Ve bunu şu şekilde tavanın kenarına ekliyorum. Görüyorsunuz nasıl da eriyor. Şöyle tüm kenarları erittikten sonra daha sonra diğerini de tutuyorum. Aynı şekilde bir parça eritiyorum. Şöyle oyuncağımı da içerisine ekleyeyim. Bunları birbirine şu şekilde monte ediyorum. Yapacağınız iş bu kadar basit. Hızlıca tekrardan dolaba atacağım. Şöyle gördüğünüz gibi dolaba tekrardan ekledim. Kapağını kapatıyorum ve bunu bu şekilde bir on beş dakika daha bir şekilde bekletiyorum. Tam tamına on beş dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarıyorum.
Şuna bakın ya, çok güzel oldu ya, muazzam oldu ya. Bence benzemiş şekil olarak biz bu işi bence başarmışız. Ufak tefek pürüzler var. O da olacak, sonuçta evde yapıyoruz. Şimdi en sevdiğim zamana geldi, tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum ve gaddar bir şekilde kırıyorum bunu. Olaya bakın ya, muazzam, böyle içinden oyuncağı da çıktı. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz içerisine. Bir arkadaşınıza bir hediye olarak bunu yapabilirsiniz. Sonuçta emek veriyorsunuz. Bence çok değerli olur. Sonuçta siz emek vermişsiniz, siz yapmışsınız. Çok güzel olur bence. Şöyle tutuyorum ve bir parça alıyorum. Şuna bakın, iç tarafı beyaz, dış tarafı sütlü çikolata. Şöyle tadına bakıyorum. Hmm. Ya o beyaz çikolatayla sütlü çikolata bir araya girince efsane bir şey çıkıyor ortaya. Hele ki çikolatanız, aldığınız çikolata, kullandığınız çikolata kaliteli ise patlama yaşıyorsunuz resmen. Hmm. Çok iyi ya. Ya biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Keyifli vakit geçirmek istiyorsanız bence bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Düşünsenize, kendi Kinder sürprizinizi kendiniz yapıyorsunuz. Bence çok güzel bir şey bu ya. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Şunu da belirteyim. Şöyle çekip <laughs> atabiliyorsunuz. Çok keyifli bir oyuncakmış bu ya. Şuna bakın. Geriye doğru çekince hızlanıyor. Çok iyi.